Ankara'nın Kahramankazan ilçesinde bir gıda deposunda yangın çıktı. Ekiplerin müdahalesiyle söndürülen yangında dört katlı depo küle döndü. Bilecik'te de bir ev alev alev yandı.
Alevler bir anda yükseldi. Gökyüzü siyah dumanla kaplandı. Dört katlı depo küle döndü. Görüntüler Ankara'nın Kahramankazan ilçesinden. Bakliyat, süt ürünleri ve gıda malzemelerinin bulunduğu depoda yangın çıktı. İtfaiyeden yardım istendi. Ekipler çok geçmeden olay yerindeydi. Yangına müdahale edildi.
Yangın sabah saatlerinde işçilerin fabrikaya geldiği sırada başladı. İtfaiye ekiplerinin yoğun çalışmaları sonucu kontrol altına alındı. Binanın yangında aldığı hasar soğutma çalışmaları sırasında daha net ortaya çıktı.
Dört katlı depo küle döndü. Tek teselli ise can kaybı yaşanmaması oldu. Ekipler kullanılamaz hale gelen depoda yangının çıkış kaynağını araştırıyor. Bu görüntüler de Bilecik'in Osmaneli ilçesine bağlı Günören köyünden. Ahşap bir evde sobadan kaynaklı yangın çıktı. Yangını fark eden aile fertleri kendilerini dışarı attı. Rüzgarın da etkisiyle tüm evi saran yangın uzun uğraşlar sonucu söndürüldü.